Bugün yanımda Ayşenaz ablam var.
Abam gelecek zaten.
Görüyorsunuz. Ayşenaz ablamla birlikte Skyblock çekiyoruz.
Abam bayramda gelecek.
Evet, bu sefer yanımda kardeşim Ahmet Han yok.
Olacak.
Bu kuzenim. Evet, görüyorsunuz. Ayşenaz abla.
Geliyorum bayramda.
Arkadaşlar bunda bayağı bir şey var. Bu Skyblock'ta kardeşim Ahmet Han'la oynadığımız gibi değil.
Hadi ondan
Tabi Ahmet Han da yine yanımda. Merhaba de Ahmet Han.
Merhaba.
Evet, o da yanımda. Kuzenim de yanımda. Ayşenaz ablam. Evet.
Ya hep beraber toplanıp
Şu anda gördüğünüz gibi biz burayı önceden bir geliştirdik kendimiz.
Yalnız gider
Evet. Şu anda biz arkadaşlar şuralarda, evet şurada görüyorsunuz bir, çok küçük bir yer. Küçük değil de yani. Burada çok az gözüküyor arkadaşlar. Biz oraya gideceğiz. End gemisine gideceğiz arkadaşlar. Bayağı oraya yol yapmıştık zaten. Şimdi kazma yapacağız arkadaşlar. Orada bildiğim kadarıyla Ayşenaz abla ben bir taş yapacağım. Hemen beklesen.
Birinci gün mü nöbet
Arkadaşlar şu anda bunu yaparken aa, bir tane bile geldi arkadaşlar şimdi. Şu anda arkadaşlar
Nereye?
evet yapıyorum arkadaşlar şu anda hemen yapmam lazım. Yapamadım. Arkadaşlar şimdi yapıp oraya gideceğiz arkadaşlar. Niye böyle tedbirle gidiyoruz? Çünkü orada arkadaşlar şey e, var şeyler var arkadaşlar, söyleyemedim. Orada uçuran bir şeyler var, adı aklıma gelmedi. Şalkırlar var arkadaşlar. Biliyorsunuz şalkır kutusunu biliyorsunuz. Onların canavarları. Hadi aşağı zıpla gidelim. Evet şu anda şu ileride arkadaşlar. Arkadaşlar biz oraya gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar oraya direkt gitmedik. Yolu yaptık ama aklıma kalkan yapmak geldi arkadaşlar. Belki işe yarar bilmiyorum. Şey arkadaşlar şurada şuralarda aşağılarda bir yerlerde demir görmüştüm. Bakalım. Şöyle arkadaşlar gösteri göstereceğim şimdi size. Şöyle çıkalım yukarı önce. Heh. Takıldı. Evet şu anda çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şurada. Evet arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Evet yakın. Ayşenaz abla kazman var mı?
Var. Tam dedim.
Tamam o zaman.
Ben neyle kazacağım düşündün mü?
Ya ne bileyim. Var mı yok mu diye. Şöyle inelim. Ha. Nerede olduğunu göremedim arkadaşlar. Ama bulacağız bir dakika. Şöyle hop. Arkadaşlar bu arada burayı yaptık. Ayşenaz ablam e, şu şeyin içinde, bunun içinde işte sandığın içinde iki tane şey yumurtası bulmuş. İnek yumurtası. Onları aldı arkadaşlar. Ve onlarla birlikte iki tane daha yavruları oldu arkadaşlar. Şu anda onu da gördünüz galiba biraz da yukarıda. Evet buldum. Ah, az daha düşüyordum arkadaşlar. Düşsem bir saat yine işte. Neyse. Şu bir, şu da iki. Ayşenaz abla buradan sonra alırız. Sen neyi kazıyorsun ya?
Ne kazıyorsun burada?
Taş, taş.
Sorabilir miyim?
Demir arıyorum.
Taş kazı. Taş kazı. Ayş ben bu Ayşenaz abla ben buldum ya işte.
Bakalım kaç tane ben de buldum.
İki tane gerek yok, gel. İki tane yeterdi, gel buraya.
Tamam geliyor.
Arkadaşlar şu anda fark ettim. Bizim ocağımız yok. Ay Ayşenaz abla sende olması lazımdı.
Yok. Mu bakayım.
Var var. Ben sende oynadım arkadaşlar. Şurada aldım.
Yok. Yok.
Var ya.
Yok ya.
Var ya.
Yok.
İyi bak envanterine. Emin misin?
Eminim yok.
Allah Allah bak ben buradan aldım. Evet arkadaşlar yok. Ayşenaz ablamda da yok. Çok tuhaf. Arkadaşlar ben de böyle canım sıkıldı mı atlıyorum. Çünkü atladım mı direkt buradayım. Evet. Burada doğduğumuz için arkadaşlar buraya geleceğimizde direkt atlıyoruz. Yokmuş. Neyse yapalım. Şurayı da bunu buraya koyduk arkadaşlar. İyi oldu bu. Şöyle hemen.
Ben buraya bıraktım çabuk oldum.
Bap.
Nereye gitti?
Ne bileyim. Sana sormalı. Buraya koyamıyoruz. Nereye koyarız? Şöyle şunun tepesine koyarız. Evet.
Ben çıktı bulamam.
Çok tepe oldu. Birazcık öne. Bir tık önüne koymam lazım arkadaşlar. Evet. Kırayım şunu. Lan. Bunu koyması biraz zor olabilir diyecek diyeceğim. Evet.
Ocak yaptın mı?
Olmuyor. Neyse arkadaşlar önemli değil. Şöyle hemen. Arkadaşlar bunlar pişsin geliyor. Arkadaşlar slime adası bulduk. Biz burada ağaç topluyorduk. Ayşenaz ablam gördü. Şuraya da gideceğiz arkadaşlar. Diğer bölümde gideriz. Evet gördüğünüz gibi slime adası var orada. Yani slime adasına kesin gideriz. Arkadaşlar bunca zamanda nasıl görmediysek yani. Ha, bayağı da şu taraftaymış. Biz şöyle geçiyoruz. Ama arkadaşlar bir şekilde görmemiz lazım. Neyse. Arkadaşlar ben orada yukarıda slime falan var zannettiydim.
Ben de öyle zannetmiştim. Bir de baktım.
Aynen. Evet bakalım tam. Ayşenaz abla gel, sana da kalkan yaptım.
Tamamdır gel.
Neredesin?
Buradayım ağaç sonra.
Ağaçtan mı uğraşıyorsun hala?
Yok. Ağaç topluyorum.
Nerede?
Evin arkasında.
Ha ismini görmedim arkadaşlar. Boş yer gel. Bu ağaçlara dokunma.
Niye dokundum ama.
Bunda güzel şeyler yaparız.
Boş ver.
Kırma. Ağaca ihtiyacımız yok. Sen baltayı ne ara yap?
Sen uyurken.
Tamam kırma kırma kırma.
Vallahi bir vurun şuradan seni aşağı geliyorum. Ya içimden çekilsene.
Arkadaşlar şu anda. Evet arkadaşlar biz oraya gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar şu anda biz buraya doğru geliyoruz. Ayşenaz ablam çıkıyor. Ben yolu yapmaya devam ediyorum. Bayağı yol bitmedi gitti arkadaşlar. Görüyorsunuz hala bayağı uzun bir yol var. Evet. Eh koyamadım. Şuraları şöyle Arkada koyamıyorsam da Ayşe zıplama patlayacak arkadaşlar onlar. Bakayım anam. Aha düşüyorum arkadaşlar. Ha düştüm. Tamam hepsini koymuşum bari. Sanırım şuraya koymam. Şimdi diyecektim orası da yarım basamak olduğu için.
Ben bir görmüyorum.
Arkadaşlar burada bayağı bir şalkırlar var. Bakın görüyorsunuz bir tanesi şurada.
Ben o kadar çıkmışsın.
Ne oldu?
O kadar çıkmışsın yeniden düştüm.
Evet Ayşe zıplam düştü.
Evet.
Ayşe zıplam bekliyoruz arkadaşlar.
Oh, hep düşerim ben. Yani.
Evet arkadaşlar burada düşmemek mümkün değil. Her an biz de düşüyoruz. Aha. Ne olmuş? Arkadaşlar kalkanlar da gördünüz. Biraz önce yaptık. Fark etmişsinizdir. Ah. Arkadaşlar buradan nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Koyamıyorum. Arkadaşlar bu sorunu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda Ayşe zıplam da çıktı. Ben de sorunu hallettim. Dur yavaş.
Evet ben oturuyorum öyle.
Evet oturuyor çünkü düştü. Arkadaşlar şalkırları da görüyorsunuz. Biraz önce de söylemiştim. Arkadaşlar dalmak biraz riskli olacak. Ayşe zıpla beni takip et bak.
Ben
Yaptıklarımın aynısını yap. Hemen. Şurayı kapatayım arkadaşlar. Lan. Şalkırlar bizi görmez. Gel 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 gel. Ayşe, arkadaşlar bu arada Ayşe zıplam yavaş gidiyor çünkü biraz önceki olayın şokunu daha atlatamadı.
bekle.
Korsun bitti. Dalıyoruz bak. Dur. Bekle. İlk başta içeriye gir. Sen iksirleri al. Ben yukarıdaki şalkırı halledeceğim. İçeriye gir. Allah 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 Allah. Taktiğe bakın. Ha.
İçeride sığınak var mı?
Arkadaşlar öldürdüm. Öldürdüm. Arkadaşlar atmadan.
Buradakini kim öldürdü?
Oradaki
Lan atı lan atı lan.
arkadaşlar bunları şeyle Ayşe zıpla eline şey al. Ee, kılıcını al.
Kalkan mı alayım?
Kılıcınla galiba bunlara vurabiliyorsun. At bir. Atla. Vuramıyormuşuz. Vuruldun mu?
Ben gidiyorum. Hayır. Hayır. Canım dolu.
Ayşe zıpla otur.
Lan. Çık lan.
Arkadaşlar.
Lan. Panda.
Ayşe zıpla sandıkları al alamaz. Vurdu beni. Vurdu beni. Ha sandıkları görüyorsun. Sandıklarda ne var? Uçuyorum ben. Elitrayı alayım. Elitrayı alayım.
Ya bir çıkıp çocuk bak gibi.
Arkadaşlar her şey sömür sömür sömür. Oo elmas.
Ya hayır ya bana.
Günün karşı. Ayşe zıpla gel sana şeyi bıraktım. Orada kılıcı bıraktım.
Kılıcın ikisi de bende de.
Nasıl?
Vallahi.
Ayşe zıpla sen de bana bir gö Hiç kıyafetin var mı? Ne kıyafetin var?
Donumla ayakkabım var.
Donu bana at. Donu bana at. Ha. Gelmedi.
Nasıl oldu? Çünkü ben giydim.
Gelmedi.
Çünkü ben giydim.
Ya at.
Sen.
Ya bende yok.
Niye atıyor?
Ya at birini. Bende yok.
Donu açıyorum o zaman. Yakala.
Ya ha donat he. Donut. Donat.
Elinde hiç tahtan var mı?
Var.
Kaç tane?
yirmi otuz kırk elli.
Oha.
İki tane.
İki mi?
Evet.
Dört tane lazım. Oo, iksir iksir.
Tamam ben de sekiz, on altı, yirmi üç tane de şey var, ağaç var.
Tamam. Hemen şey yap. Hmm. Crafting table yap, buraya koy. Nereye koy biliyor musun? Gel. Tam şu ortaya koy.
Zaten oraya koy.
Ya da dur ya, sandıklar niye kırıyor? Ne mantık değil mi? Arkadaşlar bunlarda da bir şarkı kutusu yapabiliriz. Ama diğerinden çıkmadı. Bana attın mı sen donu? Ha, atmışsın. Donutu da giyelim. Oho. elli lira. Ana benim elli liram var.
Sana ay kaç tane?
Dur dur bekle. Ben hemen şu anda bir şey yapacağım. Oynama. Arkadaşlar bu kazmayı yaptım.
otuz tane tahtam var.
Neden? Çünkü bunu toplayıp buradan da arkadaşlar ayış çeksene. Arkadaşlar bunu toplayıp direkt şeye gideceğiz.
Burada bir şeycikler yazıyor.
Başka şeylerle toplanmıyor biliyorum orada. <gasps> Boşa gitti. Arkadaşlar çok hızlı kazdı gördüğünüz gibi alttakini. O yüzden engel olamadım. Ha tamam. Arkadaşlar şimdi ben bunları toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Gördüğünüz gibi bu videomuzda şu tepede gördüğünüz işte oraya gittik. Bir, iki tane şalkır vardı arkadaşlar. Evet. İki tane şalkırı falan da aldık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videomuzda evet ikinci bölümünde evet gördüğünüz gibi ben şu anda burada yedi tane obsidyen topladım. Bu hepsi obs, bu obsidyenlerle şuradaki portalı tamir edip diğer adalarda adalara Arap söyleyemedim arkadaşlar. Siz anladınız. Adalara gidip çakmak toplayıp yani çakmak yapıp buraya gideceğiz arkadaşlar. Evet. Bu videomuz böyleydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.